Hayırlı olsun.
Kütahya Belediye Başkan adayları oylarını kullandı, hayırlı olsun temennisinde bulundular.
Sağ olun. Hadi hayırlı olsun.
Hayırlara vesile olsun. Hayırlı olsun. Atalım. Hadi bismillah.
otuz bir Mart mahalli ve yerel seçimleri için Kütahya'da da seçim heyecanı başladı. Sabah saat sekizde başlayan oy verme işleminde Kütahya Belediye Başkan adayları Ahmet Sami Kutlu ve Alim Işık da oylarını erken kullanan isimlerdendi.
Hem şehrimize hem ülkemize hayırlı olsun. Yeni ufuklara yelken açtığımız başlangıç olsun inşallah. Allah devletimizi milletimizi muhafaza eylesin. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun. Hadi hayırlı olsun.
Tamam. Amin. Hayırlara vesile olsun. Hayırlı olsun. Atalım. Hadi bismillah. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Hayırlı, hayırlara vesile olsun.
Her iki adayın da Emine Arıoğlu İlkokulu'nda kullandığı oy işlemine ilk olarak AK Parti Kütahya Belediye Başkan adayı Ahmet Sami Kutlu geldi. Oy kullanmaya eşiyle birlikte gelen Kutlu, bin iki yüz yetmiş iki nolu sandıkta oyunu kullandıktan sonra yaptığı açıklamada seçimler şehrimiz, ülkemiz ve İslam alemi için hayırlı olsun temennisinde bulundu.
otuz bir Mart seçimlerinin önce şehrimize, sonra ülkemize, sonra gönül coğrafyamıza hayırlı olmasını niyaz ediyorum. Ben e, kampanya dönemini çok güzel dolu dolu geçirdik. Hemşehrilerimizle birlik beraberlik içerisinde gönülden gönüle köprüler kurarak hakikaten çok etkileyici bir kampanya dönemi oldu. Bütün hemşehrilerime teveccühleri nedeniyle, yakınlıkları nedeniyle sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Ee, İnşallah bundan sonra da yine el ele kol kola gönül gönül olmaya devam edeceğiz.
Seçim döneminin çok seviyeli geçtiğini söyleyen Kutlu, seçimlerin siyasi partilerin demokrasi şöleni olduğunu aktardı.
Bu kampanyanın gerçekten çok seviyeli bir şekilde geçmesi nedeniyle diğer aday arkadaşlara da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Demokrasilerin şölenidir malum, e, siyasi partilerin seçimleri demokrasilerin şölenidir. Bu şölen havasında oldu. E, sonuçlar da inşallah e, çok kısa zamanda sandıklarımız açıldıktan sonra ortaya çıkacaktır. Ben her şeyin çok güzel olacağını düşünüyorum. Kütahya'mız, şehrimiz, bizim şehrimiz. Onu öncelemek birinci görevimiz.
Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Alim Işık da eşiyle birlikte geldiği oy kullanmadan önce vatandaşlarla selamlaştı.
Nasıl?
Hayırlısı olsun. İnşallah. Hayırlara vesile olsun inşallah. Selamünaleyküm.
bin iki yüz yetmiş üç nolu sandıkta oyunu kullanan Işık, daha sonra kameralara yaptığı açıklamada hayırlı olsun diyerek şunları kaydetti.
Milletimizin önündeki beş yılı yönetmek üzere seçeceği adaylarımız için oylarımızı kullandık. Akşama kadar da kullanacağız. Öncelikle otuz bir Mart iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerinin tüm ülkemize ve aziz milletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Aynı şekilde Kütahya'mıza ve ilgili mahallelerimize hayırlı olsun diyorum.
dört aylık yoğun bir çalışmanın sona erdiğini söyleyen Işık, Kütahyalıların vereceği her karara saygılıyız, vatandaşımız başımızın tacıdır dedi.
Tabii dört ay gibi yoğun bir çalışma dönemi sona erdi. Bugün onun meyvelerinin alınacağı gün. İnanıyorum ki aziz milletimiz kendi vicdanı ölçüsünde en doğru kararı verecek ve ülkemizde yerel yönetimleri belirleyecektir. Biz de Kütahya'mızın vereceği karara saygılıyız. Aziz hemşerilerimiz ne uygun görürse bizim başımızın tacıdır. Seçilen arkadaşlarımıza, muhtarlarımıza, azalarımıza, belediye başkanımıza ve belediye meclis üyesiyle ilgilenen üyelerimize şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun.
Kütahya'mıza hayırlı olsun.